Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bugün hoparlörün montajını yapacağız. Hoparlörün kablosunu geçirmiştik. Biliyorsunuz. Koltuğu söktük. Hoparlörleri montaj konusunda şöyle bir karara vardım. En uygun olduğunu düşündüğüm şekil şuradalar. Bu pozisyonda şu gördüğünüz köşebent parçaları aslında bunlar ahşapları birbirine tutturmak için kullanılır. Bir vida hoparlörün üzerine, bir vida koltuk sacının üzerine, aslında sac değil, koltukta bir profil bulunuyor, profilin üzerine. Bu şekilde vidalayacağız. İşaretlemelerini yapıp delelim. Şimdi öncelikle küçük delikler açacağız. Daha sonra sac vidası sokup, akıllı sac vidası sokup elimizdeki köşebent parçalarını buraya tutturacağız. Deliklerimizi deldik. Parçalarımızı buraya tutturalım. Şimdilik tam sıkmıyorum. Hoparlörü de taktığımız zaman hepsini birden tam olarak sıkacağız. Gördüğünüz üzere bağlantılarını yaptık. Koltuğun altında hiçbir şekilde gözükmeyecek. Artık koltuğu yerine takabiliriz.
Birazdan bunları beraber sökeceğiz. Ve amfi devremizi gerekli olan enerjiyi motorun gösterge panelinden alıp 12 voltu da 5 volta LM2596 ile düşürüp artık bugün bu projeyi herhalde tamamlayacağız. Arkadaşlar, motorun ön kısmını, gösterge paneli ve <clears throat> farın olduğu kısmı sökmeden önce dediğim gibi aynaları sökmemiz gerekiyor. Burada bir ince ayrıntı var. Bu aynaları koruyan plastikleri yukarı kaldıracağız. Burada açık ağız anahtarla sökebileceğimiz her iki tarafta da somunlarımız var. Ama sağlam sıkılmış durumdalarmış. Belki de kurbağacıkla sökmemiz gerekebilir. Yok. Geliyorlar. Güzel. Harika. Aynayı da söktük. Gerisi sadece sökeceğimiz vidalar olduğu için ön yüzünde 1, 2, 3 ve 4 adet vida var. İç yüzünde ise 1, 2, 3 adet tabi burada vidamız var. Bunları söktüğümüz takdirde artık motorumuzun ön kısmı, gösterge panelinin olduğu kısımda artık elimize rahatlıkla gelecek. Sökelim. Vidaları sökerken arkadaşlar benim size nacizane tavsiyem tüm vidaları bir karton bardak ya da plastik bardağa koyun ki kaybolmasınlar. Hatta ayrı cinsten vidaları ayrı bardaklara koymanız işlerinizi daha kolaylaştıracaktır. Yanlış yere vidasını yanlış yere takmazsınız. Motorumuzda sadece bir tane vidada fark var. O da ortada içe bakan kısımda şuradan söktüğümüz vida. Onun dışındakilerin hepsi birbirinin aynısı olduğu için ben ayırmadım. Hepsini aynı kabın içine koydum. Buraları sökerken daha ince bir tornavida kullanın. Zira şarjlı tornavidanın tornavida ucu buraya girmek istemiyor pek. Zarar verebilirsiniz bu yüzeye. Bu uyarımı da yaptıktan sonra son kalan iki vidamızı da söküp gösterge panelimizi ve farımızın olduğu kısmı ayıracağız beraber.
Arkadaşlar görüldüğü üzere far kısmını ayırdık. Far ve gösterge bölümünü. Benim de merak ettiğim şeyle karşılaşmış olduk. Hep kafamda bu motorun ön frenleri disk ve bu büyük ihtimal yağlı hidrolik olduğunu düşünüyordum ama bir türlü normal bir motorda olduğu gibi bu hidrolik yağını koyacağımız rezervuarın nerede olduğunu kestiremiyordum. Aynen buradan çıktı. Güzel. En azından bunu da keşfetmiş olduk. Bu arada far kısmını sökmek için ben burayı da belki sökmemiz gerekiyordur şeklinde düşüncelerim vardı. Burayı sökmemize pek gerek yokmuş. Şimdilik rahatlıkla bu kısmı da ön far kısmında dikkatli bir şekilde çekince alıyoruz. Kablolar da burada. Pembe bir kablo geliyor. Şimdi bir yandan da kafamda şey var. Bazı motorlarda hız kilidinin şeyde olduğundan bahsediliyordu. Gaz kolunda bağlantılı bir yerde olduğundan bahsediliyordu. Acaba dedim öyle bir şey görebilir miyiz? Bir bakalım, inceleyelim bakalım. Bu arada bazı videolarda arkadaşlar şu motor yığılmasından frene basıldığında motorun çok fazla aşırı fren yaptığından, öne doğru yığıldığından bahsediyorlardı. Ben bunu geçtiğimiz sene sağ frenin soketini, sağ frenin motora, yani motor beynine giden frenleme yaptığını söyleyen soketini sökmüştüm. Şimdi karşılaşınca hazır yeri gelmişken dedim bundan da bahsedeyim. Burada arkadaşlar şeye giren, sağ frene giren, şöyle göstermeye çalışalım. Bakın sağ elcik ve sağ frenimiz. Tam sağ frenin olduğu yerde zaten ben kabloları sökmüştüm önceden. İki tane kablomuz boşta duruyor. Bu kabloların yeri gösterebilirsek aynen şu an gözüküyor. Netleştirebilirsek şu kablodan kurtulma şansımız var mı? Var. Evet. Şu an aslında tam ortada gördüğünüz şu. Bakın arkadaşlar şurada iki tane. Bak gene netleşini bozdu. Şura. Buradaki arkadaşlar. Şu iki kablo oradan çıkarttığınızda artık switch devre dışı kalmış oluyor.
Ve rahat rahat motorunuzu kullanabiliyorsunuz. Yani neydi teknik? Hafif bir frenleme yapmak istediğimizde ön freni kullanıyorduk. Yani sağ freni kullanıyorduk. Ciddi bir frenleme yapmak istediğimizde sol fren, yani arka fren artı motor freni devreye giriyordu. Biz o kabloları çıkartmakla motor frenini devre dışı bırakmış olduk. Aslında bu kadar basit bu olay. Arkadaşlar bu arada şu hızla falan ilgili olarak hep bir tekli kablo mevzusu geçiyor ya. Bir tane daha tekli kablo buldum ben. Garip bir şekilde birinin ucu mavi beyaz gidip pembe renkte bir kabloya giriyor. O pembe renkteki kablo da gösterge paneline giriyor. Acaba diyor insan hızıyla ilgili bir şeyler olabilir mi? Hani Umut fakirin ekmeği diye bir tabir var ya. Böyle bir kablo bulduk. Bir ayırdım. Şunu bir sürmek istiyorum bu şekilde. Arkadaşlar ne yazık ki söktüğümüz kabloyu geri yerine taktım. O kablo sadece kilometre göstergesini durduruyormuş. Yani hem hızı söylemiyor o durumda hem araç gittikçe otomatik olarak tabii ki kilometre yazmıyor. Yani beklediğimiz gibi değil. Yalnız tabii buradan şunu anlıyoruz. Demek ki basit bir kabloyla bunun kilometre yazmasını engelleyebiliyorsunuz. Demek ki piyasada ikinci el olarak yok işte 500 kilometre bindik, yok 1000 kilometreyi geçmedi vesaire şeklinde satılan elektrikli motorların birçoğunun kilometresinin yanlış olduğu, yani yanlış söylendiği, yanlış aktarıldığı şeklinde bir düşünce insanın kafasında oluşturmadı değil durum. Yani alt üstü bir kabloyu söküyorsunuz ve alet artık kilometre yazmıyor. Biz gelelim şeye bakalım. Şu kontak açtığımızda bize 12 volt veren sokete bakalım. Birlikte görelim. Oradan çünkü biz 12 volt elektrik alıp müzik sistemimizi beslemeyi planlıyorduk. Avometremizi koyduk. 12.35 volt şu an görüyoruz. Bu cihazın büyük ihtimal inverter çıkışından gelen bir şey. Zira çünkü lambaları yakmamla bu voltaj düşüyor. Hatta frenleme yaptıralım. Arkalarda yansın. Aa, bir dakika, bu öndü tabi. Aynen 11.98'e düştü.
Ucuna bunun bir lamba takıp bir görelim bakalım. Yani bir kısa devre akımı oluşturalım. Biraz daha fazla elektrik çektiğimizde ne olacak merak ediyorum. Daha önceki deneylerde kullanmak üzere hazırladığım bir 21 wattlık 12 voltluk bir ampulüm var. Takacağımız ses sistemi taş çatlasa 5 watt belki çekecek. Oo. Arkadaşlar bu aslında kornanın diğer ucuymuş. Aynen düşündüğüm gibi. Yani bu boşta olan 12 volt değil. Bu cihaza ikinci bir korna için yer konmuş o zaman. Garip. Evet. O zaman peki biz 12 voltumuzu nereden alacağız? Ki kabloların renkleri de aynıymış kornayla. Ben hiç dikkat etmemiştim. Bakalım buluruz bir yer. Sonuçta bir projeye başladık. Bir artı 12'yi bulduk ama artı 12'yi topraklayabileceğimiz bir ground bulamadık. Aklıma en son far geldi artık. Bir farı bir ölçelim. Farda da umarım farın dış kısmı artı, iç kısımları eksi değildir. Yoksa işimiz biraz daha uzayacak. Zira cihazdan bir 12 volt almak için uğraşıyoruz. Avometremizi bir ölçelim. Avometremizin kutupları doğru yerlere bağlı. Şu an farlardan kısa hüzmeli yanıyor. Olması gerektiği gibi eksiği dışa, artı ise içe, herhangi birine değdiriyorum. 10 volt okuyorum. Ve artı 10 volt okuyorum. Güzel. Haberler güzel arkadaşlar. Yani şurada artık galiba biz bir şey bulduk. Ground hattı, toprak hattı bulduk. Cihazın bir eksisini bulduk ve hiçbir yere bağlı olmayan bir eksi. Boşta duran bir eksi. Yani bu yolla artık ben bu ampulü tabii bir deneyelim. Hani öyle bir mantıksızlık var mıdır acaba? Farları kapattığımızda kornanın artısını, kornanın artısından gelen sokete bağlayayım. Bakalım. Oba. Hah, yanıyor. Evet evet, harika. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Müthiş. Çok güzel. Motor açık mı? Açık. Şu şaseye değdirdiğimizde yanıyor. Güzel. Güzel. Harika. Evet. Yani rahatlıkla Kornadan artıyı alıp fardan da eksiği alarak biz motorumuzdan 12 volt alabiliyoruz. Güzel. Harika. Ses sisteminde kullanacağımız amfi çok çok düşük çeken bir amfi. 500 miliamper belki çekiyordur. Çünkü USB'den falan da çalışabiliyor. Ben yine de her ihtimale karşı bu sisteme bir sigorta atacağım. Onun için de bir aracımdan cam sigorta buldum. Yalnız 5 amperlik, en düşük 5 amperlik bulabildiğim için okunabiliyor mu bilmiyorum. Netleştirmeyi de diyelim. 5 amperlik bir sigorta. Rengi sarımsı. Oldukça ince kıl kadar bir kablo var içinde. Her ihtimale karşın yaptığınız bu tarz değişikliklerde araya bir şekilde, yani bir sigorta soketi bulamasanız bile lehimleyerek sigortayı ya da farklı bir fişle bir sigorta bağlayın. Yarın bir gün ciddi bir problem olduğunda, yani bir kısa devre durumu olduğunda motorun elektrik aksamına, özellikle de DC-DC konvertörüne, step down konvertörüne zarar vermek istemeyiz. Zira çok rahat bulunmuyor. İnternetten sipariş vermemiz gerekiyor. Boş yere başımızı ağrıtmaya gerek yok. Bununla beraber eksiği almak için motorun far ampulünden ben direkt bir kablo lehimledim. Şimdi şurada gördüğünüz siyah olan orijinal eksisi geliyor. Motor far ampulüne giriş yapıyor. Ben bir kablo lehimledim. Şu gördüğünüz beyaz, üzeri siyah renkte makaronlu olan lehim attım. Buradan rahatlıkla şimdi ben eksi alacağım. Hatta ucunda da bir soketi var. Bu sokete de bıçak sigortayı sokmaya çalışacağız. Birçok şey güvenli olmuş olacak ve bugün artık bu projeyi bitirelim istiyorum. Arkadaşlar normalde 12 voltu 5 volta düşürmek için çok sevdiğim devre, çok sevdiğim entegre LM2596'yı kullanmayı planlıyordum. Yalnız elektronik artıklarını karıştırırken bir adet 12'den 5 volt USB'ye düşüş yapan bir başka konvertör buldum, Çin malı. Yani elim içimden gelmedi. LM2596'dan bir tane kalmış elimde. Onu da bu iş için kullanmayı pek içimden gelmedi. Zira LM2596 adjustable bir alet. İstediğiniz voltajı ayarlayabiliyorsunuz. Bu ise sabit 5 volt veriyor size. Herhangi bir ayar özelliği vesairesi yok. Ve USB'si de üzerinde olması daha bir güzel geldi. 2 adet de USB soket var üzerinde. Çünkü LM2596'dan sonra da bir dişi USB yapmayı planlıyordum. Ya da direkt kabloyla bağlamayı. Daha fazla teferruat gerekiyordu. İşimizi de yarılayacak ve kutusu da var elimizde.
Rahatlıkla kutusuna da koyup motorun içinde bir yerlere bunu gizleyip koyacağız. Bir deneyelim bakalım. Öncelikle lehimleyip çalışıp çalışmadığından emin değilim. Öncelikle bir çalıştığına bir ikna olalım cihazın birlikte. Bahsettiğimiz step down konvertörün, yani araç şarj cihazının lehimlemesini yaptık. Bir 12 volt verelim istiyorum ben bunu. 12 volt vermeyi de benim Kofti Dev 6 şarjlı matkabın aküsüyle yapacağım. Üzerinde 18 volt falan yazdığına bakmayın. Alet 18 volt değil. 11 volt civarında falan 3 tane lityum batarya var yani içinde. Ki cihazın bilgilerine baktığımda 12-24 arasında desteklediğinden bahsediyor bu arada. Bakalım çalışıp çalışmadığı konusunda hiçbir fikrim yok. Bu öyle atıl vaziyette duruyordu. Işığı yanıyor. Güzel. Bir de ışığı da varmış. O da güzel. Evet. Şöyle gösterelim. Bir tane de beyaz renkte led var. Peki çıkışından 12, çıkışından 5 volt alabiliyor muyuz acaba? Onu bir deneyelim. Avometremizi getirelim. Evet, 4.98. Şöyle biraz daha avometreyi getirebilirsem eğer, bunun ışığı sönmese daha güzel olacak tabii. 4.98. Cihaz çalışıyor gözüküyor. Yani bunu kullanabiliriz. LM2596 yerine bunu kullanabileceğimizi gösteriyor. İyi. En azından bir LM2596'mız acil bir durum için elimizin altında bulunabilir. Arkadaşlar gerekli lehimlemeleri yaptık. Motorun bahsettiğimiz gibi far ampulünün eksisinden bir şey almıştık. Toprağından bir ayrı hat almıştık. Ucuna da hatta sigorta taktık. 5 amperlik. Daha düşük bulamadım elimde. O yüzden DC Step Down konvertörün, yani şu an araç şarjı olarak kullandığımız cihazın da eksi kutbunu ben gene soketli yaptım ki rahatlıkla sigortayı tutturabilelim arada. Şu an tüm bağlantılar tamam. USB'sini de taktım. Motosikletlerinizin bu şeyinde bir çakmak şarjı takılabilecek alan oluyor. Boş yer olarak da orayı belirledim ben içeriden. Hem en azından sistemin çalışıp çalışmadığı konusunda ışığı olduğu için bir fikrim olur diye düşünüyorum. Şu an herhangi bir yerde bir hatalı iş yapmadıysak, artı kutbunu da bahsettiğim kırmızı siyah kablodan aldık. Şunun ucuna çok hafif bir Japon damlatacağım. Yani orijinalliği bozmak istemiyorum. Kablo kesmek istemiyorum motordan. Bakalım kontağı açtığımızda en azından şurada kırmızı renk, kırmızı diyorum pardon, beyaz renkte bir led ışığının yandığını görmemiz gerekiyor ki yanıyor. Siz de görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şeyi kapatırsam daha rahat görürsünüz diye tahmin ediyorum. Flash'ımızı. Evet. Yani en azından şuradaki ışık sayesinde cihazın çalışıp çalışmadığını bilgimiz olacak. Kontak kapattığımda sönüyor. Kontağı açtığımızda da şu an oraya 12 volt geliyor ve 5 volt da bize çıkış yaptığını bildiriyor. Şunun ucunda şu an 5 volt elektriğimiz var. Onu da götürüp müzik kutusu amfimize bağlayacağız. Arkadaşlar yavaş yavaş bu bağlantı bu işte sona doğru gelmeye başladık. Şöyle bir gösterelim tekrar. Sigortalı olarak eksi kutbunu alıyoruz. Artı kutbunu zaten bahsetmiştik. Direkt kornanın artısından aldık. Ses kablomuz geliyor. Güç kablomuz geliyor. Güç kablomuz 12'yi 5'e düşüren bir DC buck konvertörden geliyor. Yani normalde LM2596 kullanmayı planlıyordum ama elimin altında bir adet cep telefonu şarj adaptörü bulunca, araç şarj adaptörü bulunca buna gerek kalmadı. O da zaten 12'den 5'e düşürüyor. Az önce bu amfinin çalışıp çalışmadığının kontrollerini yaptım. Bunu kutularken bir video çektim çekmedim emin olamamakla beraber yani basit bir şey. Açma kapaması var. Kulaklık girişi var. Şurada da ses ayarı var zaten. Ben özellikle ses ayarı böyle elle yapılabilen bir şey istiyordum. En fitil olduğum şey bu üzerine basıp basıp çekerekten bir ses ayarı yapmak. Çünkü acil bir şey oluyor. Hemen kısmanız gerekir. Bunun da montajını tam olarak bu geri vites dediğimiz yerin altına çift taraflı bantla yapmayı planlıyorum. Motoru delmek istemiyorum. Zira bana ait olan bir cihaz değil. İstendiği anda sökülebilecek bir şey olsun istiyorum. Gene delmeden kabloyu da tam gaz telinin olduğu yer mi diyelim, gaz elciğinin olduğu yerin alt kısmından geçireceğim. Çok az miktarda bir kablo gözükecek bu durumda. Bu şekilde bu işi bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar çift taraflı köpük bant kullanacağız. Bunun için yapıştıracağınız yüzeyleri mutlaka aseton olur, alkol olur. İyi bir kimyasal temizleyiciyle temizleyin. Üzerinde yağ bulunmasın. Ben aseton kullanıyorum. Şu an elimde bu var açıkçası. Tiner pek kullanmanızı önermiyorum. Hem tehlikeli hem bazı plastikleri tiner eritebiliyor işin gerçeği. O konuda tiner kullanmanızı pek önermem.
Dediğim gibi tam gaz kolunun olduğu yerin alt kısmı. Yani geri vitesin butonunun olduğu yerin tam altına rahatlıkla sağ elinizle de erişebileceksiniz sesi kısıp açmak için. Öyle bir montaj yapacağım. Şimdi ben bunu yapıştırayım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda projenin sonuna geldik. Motoru topladık. Neredeyse hiçbir yerinden bir kablo gözükmeyecek şekilde yapmaya çalıştık. Motoru da delmedik. Bakın sadece tam gaz pedalının olduğu yerde, gaz kolunun olduğu yerde diyelim. Orada bir kablomuz gözüküyor. Yani söylenmese fark bile edilmez. Bizim tarafımıza geldiğimizde ise şurada küçük amfimiz var. Bunu rahatlıkla tek parmağımızla açıp kapatabiliyoruz ve ses ayarı yapabiliyoruz. Şuradan da ses girişi var. Video çektiğim sırada, yani telefonda video kaydettiğim için bilmiyorum müzik açma şansımız olur mu? Denemek lazım. Bir deneyelim o zaman. Öyle geri dönelim. Evet arkadaşlar, kullandığım kamera programı telefondaki aynı anda müzik çalıp internet radyosu oynatıp aynı anda da ses ve kamera kaydetmeme izin veriyormuş. Güzel. Aletin ses açma düğmesi. Tek tuşla komple sesi kapatabiliyorum. Şu an açtım. Ve cihaz arabanızda olduğu gibi kontağa bağlı. Kapattığım anda ses falan yok. Açtığım anda anında müzik sistemi devreye giriyor. Ben kendi adıma başarılı olduğunu düşünüyorum. Sizler eminim daha güzelleri, daha iyilerini yapabilirsiniz. Ben yaş gereği ancak bu kadar uğraşabildim. Eskisi kadar formda değilim. Bayağı yorucu oldu. Özellikle gözükmeyen kablolar çekmek zorunda kaldığımızda. Zira orijinaline zarar vermek istemiyorduk motorun. Herhangi bir delme, kesme, biçme işlemi yapmadık. Koltuğun altına koyduk. Koltuğun altına koymak uzun zamandan beri aklımda olan bir fikirdi. Zira yani motor zaten küçük. Oturup arka kısımdaki plastik bölgelerini kesip de bir hoparlör koyma imkanımız yok. Orijinalini bozmuş olur ve çirkin bir görüntü verir. Bu gizli de kalıyor altta. Rahat rahat binip inip binebiliyorsunuz. Koltuğun altında olduğu için ayaklarınıza herhangi bir problemi yok. Ayağınıza bacağınıza değmiyor bile.
Amfi devremiz söylediğimiz gibi geri vites seçeneğinin hemen arkasında, altında daha doğrusu. Çift taraflı bantla tutturduk. Zira dediğim gibi gene orijinalle zarar vermeden bir şeyler yapmaya çalıştık. Motoru delmeden ses ve elektrik kablolarını da şu aradan geçirmeye çalıştık. Çok az bir kablo şeyimiz var. Hani olur da rahatsız eder, ben bunu sevmedim, hoşuma gitmedi dendiği anda sökülüp atılabilecek bir sistem oldu. Artık bu projenin de sonuna bu şekilde geldik arkadaşlar. Daha güzel, daha iyi projelerde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soruları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz hiç çekinmeden. Her daim elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Baştan beri yapmaya çalıştığımız şeyleri tekrardan bir gözden geçirelim. Koltuk altında bir hoparlör yerleştirdik. Kablosu gözükmeyecek şekilde motorun şasesinin alt kısmından o kabloyu getirdik, geçirdik ve gösterge paneli yani direksiyon ya da gidonun olduğu kısma kadar o kabloyu çektik. Daha sonrasında motorda 12 volt bulmaya çalıştık ve bulduk. 12 voltun artı kutbunu kornanın beslemesinden aldık. Eksi kutbunu ise motorumuzun farından aldık. Zira eksiği de kornadan almaya kalkarsanız kornanın butonundan bu sefer korna çalacaktır. Devre tamamlanacak çünkü. Orada da DC-DC Step Down Buck Converter kullandık. Normalde LM2596 kullanmayı planlıyordum. Elimde tek LM2596 kaldığını görünce pek kıyamadım. Onun yerine elektronik hurdalığımda olan bir 12 volt araba çakmak soketinden 5 volta düşürüp cep telefonu şarj adaptörü buldum. Yani araç şarj cihazı diyelim. Çok da işe yaramayan şu Çin malı olanlar var biliyorsunuz. Güya 2 amper, 3 amper yardırmışlar hızlı şarj yaptığından iddia edenler. Ama normal bir akıllı telefonu koysanız herhalde 15 saatte belki %15, %20 şarj eder. Onu değerlendirdik, onu söktük, içine yerleştirdik. Güzel bir sistem oldu. Araya da bir sigorta attık 12 ile DC buck konvertör arası. Çünkü cihaza çok güvenemedim. Hani olur da motorun bir elektronik aksamına zarar vermeyelim. Ben elimde bıçaklı sigorta kullandım. 5 amperlik bulabildim en düşük. Siz umarım daha düşüğünü bulabilirsiniz. 1-2 amperlik kullanmak daha da akıllıca olacağını düşünüyorum ben. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Üçüncü gününde bu sistemi, ses sistemini yerleştirmeyi başardık. Artık biraz gezip motorla keyif yapmak istiyorum. Çünkü bunu da gezmeyi gerçekten özledim. Gerçekten keyifli bir alet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Abone olduğunuz takdirde biliyorsunuz buna benzer enteresan antin kuntin videolara ilk başta sizin haberiniz oluyor. Takipte kalın. İyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.